Selamlar. Bu videoda hiç sakin olabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü geçenlerde size anlattığım Fransa'daki PKK saldırısı olayını Fransa basını ve örgüt üyeleri bizim üstümüze atmaya çalışıyor. Ve bu durum beni gerçekten çok sinirlendirdi. Bu video iki kısımdan oluşacak. Birincisi şu an izlediğiniz kısım. Burada herhangi bir hakaret, küfür vesaire olmayacak. İkinci kısım bir YouTuber hakkında konuştuğum kısım. Küfür ve hakaretlerin havada uçuştuğu bir kısım olacak. O yüzden bu videoyu izlerken lütfen iki kere düşünün. Daha fazla yapabilecek bir şeyim yok. Şimdi gelelim konumuza. Fransa'da biliyorsunuz ki 2 gün önce bir PKK saldırısı gerçekleşti. Bazı insanlar bunun PKK ile ne alakası olduğunu tam olarak anlamamış. Gelin size şöyle anlatayım. Fransız bir saldırgan Ahmet Kaya Kürt Kültür Merkezi'nde 3 kişiyi öldürüyor. Fakat ölen kişilerin daha sonrasında PKK'ya hizmet ettiği ortaya çıkıyor. Yani masum insanlar değil bunlar. Buyurun, fotoğrafları da bunlar. Burada zaten örgüte üye olduklarını görebiliyorsunuz. Yani bana kalkıp da Kürt ölmüş kardeşim, isyan etmeyelim mi bu sisteme falan demeyin. Kürt ölmedi. 3 tane PKK'lı öldü. Burada üzülecek bir durum yok. Ölen kişiler zaten masum insanlar değildi. Her neyse, bu olayın ardından PKK elbette bunu bahane ederek sokağa dökülüyor. Bir sürü böyle PKK bayrakları, APO bayrakları, paçavralarla falan dışarı çıkıyorlar ve Fransa sokaklarını savaş alanına çeviriyorlar. Bundan sonra elbette Fransa basınının bir açıklama yapması gerekiyordu. Çünkü bu PKK'lıları ülkesine dolduran ülke zaten Fransa. Fransa da şöyle bir açıklama yaptı. Sözde bir Türk gelmiş ve bu gruba bozkurt işareti yapmış ve onları kışkırtmış. Birincisi, eğer ki böyle bir şey olsaydı o kişiye saldırırlardı. Komple bir sokağa ateşe vermezlerdi. İkincisi, ya bu insanlar bu kadar kolay kışkırtılabilen insanlar mı? Eğer öylelerse bu da bir sıkıntı değil mi? Bence bu da bir sıkıntı. İkinci olarak Fransa basını şunu yazdı. Bunun arkasında Türk devleti olabilirmiş. Yani şu anda ellerinde hiçbir kanıt olmamasına rağmen bu olayı bize yıkmaya çalışıyorlar. Fakat elbette halk aptal değil. Binlerce yorum gördüm bu konuyla alakalı. Ve Fransa halkının birçoğu da zaten bu işte bizim parmağımızın olmadığını ve bu insanların ülkede barınmaması gerektiğini yorumlara yazmışlar. O yüzden endişelenecek çok da fazla bir durum yok. Fransa basını bizi suçlamaya kalksa bile Fransa halkı gerçekleri görüyor ve bizi suçlamıyorlar. Olayın özeti buydu. Şimdi gelelim akşam yemeğimize. Burası en sevdiğim kısım olacak fakat bayağı küfürlü olacak. Bu yüzden eğer ki küfürden rahatsız oluyorsanız bu kısmı es geçmenizi isteyeceğim. Hiç görmediğiniz bir yüzümle karşılaşmanızı istemiyorum. Ama lütfen beni de anlayın. Bu terör sevici bebek katillerine küfretmek benim en doğal hakkım. Ve bugün bunlardan birisine çok güzel bir ders öğreteceğim. Şimdi sakin sakin konumuza gelelim. Amına kodumun ayı oğlu ayısı seni. Oğlum sen ne yavşak, ne şerefsiz, ne haysiyetsiz bir adamsın lan. Yıllardır insanları YouTube üzerinden PKK'ya özendirmeye ve olmayan bir sorun sanki Türkiye'de varmış gibi lanse etmeye çalışıyorsun. Hem de bunların hepsini Türkçe yapıyorsun. Ulan amcık herif. Madem bizden bu kadar nefret ediyorsun, madem biz sana bazı şeyleri zorla yaptırdık, neden yurt dışındayken hala ve hala bizim dilimizde videolar yapıyorsun? Ne diye Türkiye'ye içerik üretiyorsun? Bu nasıl iş amına koyayım? Neyse, bu aygır orospu evladının hangi videosu beni deli etti? Sizlere bugün bundan bahsetmek istiyorum. Aslına bakarsanız hepsi deli etti. Hepsi birbirinden saçma, hepsi yalan, hepsi saçma sapan hikayeler fakat bazı milliyetçi insanların duygularını sömürmek maalesef ki bu kadar kolay. Ama bugün özellikle birisi hakkında konuşmak istiyorum. O da Fransa'daki olayla alakalı olan. Gelin dinleyelim bakalım bu aygır orospu evladı bu olayı nasıl yorumlamış.
Ben bunu şu anda ispatlayamam ama ben bundan eminim. Bu işin içinde Türk devletinin eli vardır.
Puh, tipini sıfatını sikeyim senin. Ya bak hani söylemek istemiyorum ama oğlum bu teröristi destekleyen insanlar niye bu kadar tipsiz lan? Hepinizin böyle yaratılmış olma sebebiniz ne yani? Ben bunu merak ediyorum. Yorumladığı kısma gelecek olursak Fransa'daki olan olayda bile Türklerin hiçbir alakası yokken Fransız bir vatandaşın PKK yandaşlarını vurmuş olmasına rağmen buradan bile bize pay biçmeye çalışmış. Neymiş? PKK yandaşını öldüren kişiyi biz tutmuşuz. Oğlum başınıza gelen her şeyin sorumlusu biz değiliz yani, farkındayım, kara belanız olmuşuz ama olacak o kadar yani, yapacak bir şey yok. Bu arada şu an söylediklerimi Kürtler sakın ama sakın üzerine alınmasın. Ben bu video boyunca sadece PKK sempatizanları hakkında konuşacağım. Terörist olmak başka, Kürt olmak başka bir şeydir. Ve kültür merkezinde öldürülen kişiler baya baya PKK sempatizanıydı. Buyurun. Birisinin fotoğrafı bu. Diğerinin fotoğrafı ise burada. Bunlar PKK sempatizanı değil de ne? Yani Kürt öldürüldü iddiası tamamen yalan. PKK'lılar öldürüldü. Bana inanmıyorsanız eğer bu adamın hesabını kendiniz inceleyebilirsiniz. Kürt Kültür Merkezi'nde öldürülen kişinin hesabı bu. Gidin bu hesabın ne paylaştığına bakın. O zaman demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Devam edelim.
Direkt olarak o adamı silah ulaştırılmıştır. Ben bundan gerçekten eminim. Ve zaman bunu ispatlayacak. Şimdi ispatlayamam ama zaman bunu ispatlayacak.
Allah Allah ya. Sherlock Holmes musun sen orospu evladı seni? Gerçi bu tipinle bir sikim olamazsın da orası ayrı konu. Keşke size tipini gösterebilseydim ama maalesef sansürlemek zorundayım. En azından iyi tarafından bakın. Ben bu eziyeti çekiyorum ama siz çekmiyorsunuz. Oğlum çocuk o kadar çirkin ki yani puh, tipini sikeyim seni ya. Oğlum harbiden sinirlerim bozuluyor bak. Elim ayağım titriyor.
Fransa'nın ortasında şu anda yaşananlar ne Kürtlerin ne PKK'nın faydasıdır.
Buradan zaten elemanın PKK destekçisi olduğunu anlıyorsunuz. Fransa'da olan olaylar PKK'ya yaramayacakmış. Vah vah, çok üzüldük. Siz merak etmeyin ya. Avrupa sonunda ne bok olduğunuzu yavaş yavaş görüyor zaten. Artık orada da barınamayacaksınız. Hiç merak etmeyin.
Evet, orada bu şeyleri yapan direkt Kürtlere bağlı değil de aramıza sızan şahıslar olabilir. Türkiye tarafından, Türk devleti tarafından oraya sızdırılmış şahıslar olabilir.
Vay orospu evladı vay. Vay eşek vay. Yani orada eylem yapan insanları bile Türk devletine bağladın ya. Ya senin kafanı sikeyim ben, kafanı. Oğlum bunlar ne ikiyüzlü insanlar lan. Hiçbir şekilde kendilerinde bir hata yok. Her zaman hata başkasında. He amına koyayım aynen he. Bir de yıllardır tutturmuşlar sorun da sorun, sorun da sorun. Ya bana çık ve delikanlı gibi söyle. Burada tam olarak nasıl bir sorun var? Sen Kürtsün diye seni hastaneye mi almıyorlar? Senden fazla mı vergi alınıyor? Mahkeme sana daha mı fazla ceza kesiyor? Seni işe mi almıyorlar? Ne lan, ne lan bu sorun? Senin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığın varsa ki vardır. Zaten buradaki tüm vatandaşlarla eşit haklara sahip oluyorsun. Devlet tarafından nasıl bir sorun olabilir? Bana sakın gelip eski şeyleri anlatmayın. Eskiden tüm milletlere bir zulüm yapılmıştır. Ama günümüze baktığımız zaman ben bir sorun görmüyorum. Nedir bu sorun?
Ana dil mi? Ana dilin Türkçe olması kadar normal bir şey yok ki zaten. Sen buradan git Almanya'ya mesela. Almanya'nın ana dili Almancadır. Git Fransa'ya, Fransa'nın ana dili Fransızcadır. Her ülkenin kendine ait bir ana dili vardır zaten. Ama biz sana Kürtçe konuşmayı yasaklasaydık eğer, evet o zaman bir sorun olurdu fakat hayır, böyle bir sorun yok. Bakın Gergerlioğlu da aynısını yaptı. Çıktı programa, sorun da var, sorun da var. Ulan ne sorunu var, ne sorunu söylesene. Madem böyle bir sorun var, böyle bir mesele var. Sen bu meseleyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde nasıl konuşabiliyorsun? Sen nasıl milletvekili oldun madem Kürt sorunu var? Bana bunu açıklayın, canımı yiyin. Ulan Kürtlerle alakalı gerçekten bir sorun olsa hepimiz karşı çıkarız. Ama bu ve bunun gibi insanların derdi Kürt sorunu değil. Bunların derdi PKK sorunu. PKK sempatizanlığı yapıyorsan eğer sana her türlü öfke kusarız ve sen buna karşı hiçbir şey diyemezsin. Kürdüm ben, bana bunları yapıyorlar diye ağlayamazsın. Hayır, sen bir teröristsin, Kürt falan değilsin. Bakın bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim. Olmayan bir soruna eğer ki böyle bir sorun var dersen çok kolay bir şekilde kitle çekersin. Ve insanlar nasıl bir sorun olduğunu sorgulamazlar bile. Ben mesela şu anda Almanya'ya gitsem ve desem ki burada da Kürt sorunu var. Emin olun o kitlenin bir kısmını kendime çekerim. Peki PKK gerçekten Kürtlerin haklarını mı savunuyor? Hayır ulan, manyak mısınız? Ne alakası var? Hatta tam tersi. Kürt kökenli insanları şehit ediyor bu adamlar. Evet, hiç bu yandan düşünmediniz belki ama bu ülkedeki Kürtler de Türk vatandaşı oldukları için askere gitme zorunlulukları var. Ve PKK denen terör grubu bu insanları şehit ederken sen Türk müsün veya Kürt müsün diye sormuyor. Direkt olarak şehit ediyorlar. Öyle ki zamanında bu veriler açıklanmıştı. Doğuda şehit olanların yarısı Kürt kökenliydi. Ne oldu lan? Hani Kürtleri öldürmüyordunuz he? Biz hiç Türkleri şehit ediyor muyuz? Hayır. E siz bunu yapıyorsunuz. O zaman siz Kürtlerin hakkını nasıl savunuyorsunuz? Bana boşuna masal anlatmayın. Siz terör grubusunuz. Kürtler üzerinden milliyetçilik yapmaya çalışan orospu evlatlarının tekisiniz. Evet, sana diyorum şişko. İyi dinle. Sen bir orospu evladısın. Bu kadar basit. Bunun farkına var artık. Oğlum dağda ölen PKK'lıların aileleri bile kendi çocuğunun cenazesini reddediyor. Peki siz hiç şehit ailesinin kendi çocuğunun cenazesini reddettiğini gördünüz mü? İşte aradaki fark bu. Neyin ne olduğunun farkında olmak budur zaten. Siz ayrımcılığı ne sanıyorsunuz ya? Bir Türk'ün Kürtleri sevmemesi veya Kürtlerin Türkleri sevmemesi ayrımcılık değil. Bireylerin kendi düşünceleri farklıdır. Devletin uygulamaları farklıdır. Bir Türk size mesela ben Kürtleri sevmiyorum dediği zaman bu o ülkede ayrımcılık var demek değildir. O kişi zaten ırkçıdır. Onu takmamanız lazım. Yani siz terörist olmamanıza rağmen sizden nefret ediyorsa eğer o kişi zaten ırkçıdır. Aynı şekilde bir Kürt de ben Türkleri sevmiyorum dediği zaman biz bana ne amına koyayım deyip geçiyoruz yani. Bu ülkede Türk sorunu var falan demiyoruz. Çünkü sorun o kişinin kendi sorunu. Kürtler benim için hiçbir zaman bir sorun olmadılar. O yüzden de ben Kürt sorunu diye bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu ülkedeki tek sorun PKK sorunudur. Bu kadar basit. Oğlum gözünüzü açın artık lan. Bu adamlar sorun var sorun var deyip masumları katlediyorlar. Hadi diyelim bir sorun var. Bu küçücük bebek ne yaptı da öldü? Bana bunu açıklayın ya. Hadi diyelim Fransa'da da sorun var. Fransız halkı ne yaptı ya? Bana bunu bir açıklayın. Hem bunlar bize zulmetti diyorsunuz, hem de masum insanların kanını döküyorsunuz. Bu nasıl iş amına koyayım? Neyse, devam edelim.
Neden mi? Çünkü Paris. Çünkü Fransa devletine ve Avrupa devletlerine bunu söylemek istiyorlar. Kürtler teröristtir.
Kürtler teröristtir demiyoruz. Hiçbir basında bunu zaten yazmadı. Bütün basın PKK teröristtir yazdı. Fakat aynı şey Türkler tarafından gerçekleştirilmiş olsaydı eminim sizin basınlarınız tarafından Türkler terörist diye yansıyacaktı bu. Fakat aynı şeyi biz size yapmıyoruz. Bizim yaptığımız haberlerde içinde Kürt kelimesi bile geçmiyor. Çünkü bazı şerefli Kürt kardeşlerimizin adını bu şekilde kirletmek istemiyoruz. Bizim için şehit olan ve sizler tarafından öldürülen binlerce Kürt askerimiz var. Bunların hepsinin biz farkındayız, biliyoruz. Sırf bunların hatrına isminizi lekelemiyoruz. Fakat sen hala diyorsun ki biz Kürtleri terörist olarak görmeye çalışıyoruz. Hayır, PKK terör grubudur, Kürtler değil. Devam edelim.
Gidiyor gördüğünüz gibi. Fransa olayını biliyorsunuz, Paris. Şu an PKK'liler orayı dağıttılar, darmadağın ettiler, gerçek yüzünü gösterdiler ama mustahak. Fransa'ya gerçekten mustahak. Evet, Fransa Büyükelçi mi ne diyeyim artık, ne diyeyim, başbakanı mı diyeyim. Siz bu PKK'lere hep destek veriyordunuz. Ne oldu? Ne oldu? Vatansızlardan sen ne bekliyordun? Ne bekliyordun? İşte böyle yediği ekmeği böyle pislerler. Bunlar böyle bir ırk diyeceğim de kırın lan gundiler, kırın kırın.
Kürt milleti terörist bir halktır, bir millettir. Ve bunu göstermeye çalışıyorlar dediğim gibi.
Bak farkında mısınız bilmiyorum ama kız bunlar böyle bir ırk diyeceğim de demiş. Devamında bir şeyler daha söyleyecekmiş fakat çocuk videoyu kesmiş.
Bunlar böyle bir ırk diyeceğim de ırk bile değiller. PKK'ler ne bok olduğu belli değil.
Bak az önce koyduğum tam versiyonuydu. Full versiyonda kız diyor ki bunlar ırk bile değil. Yani teröristlere Kürt demiyor. Kız buna bu kadar dikkat etmişken çocuk kızın videosunu kesip böyle lanse etmiş. Ve demiş ki evet arkadaşlar görüyorsunuz işte Kürtleri düşman gibi gösteriyor falan filan. Hayır. Hayır orospu evladı, hayır. Kızın burada dediği tek şey PKK bir terör grubudur. Kızın videosunda bir kere bile Kürt kelimesi geçmiyor. Götünden mi anlıyorsun oğlum sen? Hayırdır amına koyayım, sıkıntılı mısın? Kafanda sorunlar mı var? Kendi sikimsonik meselelerini artık bu insanları daha fazla dahil etme. Sana ancak sen ve senin gibi orospu çocukları inanır. Başka kimse inanmaz. Neyse bu orospu evladının tek yanlışı tabii ki de bu değil. Nusret'le alakalı olan videosuna bir bakalım. Demiş ki Kürt Nusret'e saygısızlık. Ulan Kürt olmasıyla ne alakası var ya, ne alakası var, ne alakası var? Bu adamın Kürt olduğunu bile şu anda senden öğrendim. Yani bu insanlar bu adamı gerçekten Kürt olduğu için mi linçledi? Ulan insanların ırklarından bize ne? Bizi ne ilgilendiriyor? Bizi insanın kişiliği ilgilendiriyor, kişiliği. Biz Nusret'i neden linçledik? Çünkü Dünya Kupası finalinde yapmaması gereken bir şey yaptı. Bu kadar basit. Ve ben Nusret'i Türk sanarak linçledim yani ne alakası var? Yaptığı şey yanlıştı ve yanlış dedim, bu kadar. Bunun üzerinden bile gereksiz milliyetçilik yapmaya çalışıyor. <laughs> Allah belanı versin ya, ne diyeyim. Adam O Ses Türkiye'de neden Kürtçe şarkı söylemek diye video yapıyor. Sonra O Ses Türkiye'deki Kürtçe şarkıları yorumluyor. Bu nasıl iş amına koyayım? Ha bir de şey var, Şırnak'ta Kürt asker Kürtçe şarkı söyledi diye Türk devletinden ceza almış. Bir de buna bakalım.
Lan neyi çekmiyorsun? Neyi? Bu nedir yani? Bu ne çekmeksizlik? Bu nasıl bir nefret? Bu nasıl bir kin? Ne oluyor sizlere? Hani Kürtçe'ye bu Düşmanlığınız nereden geliyor? Niye bu kadar düşmansınız? Keyfinize geldiği zaman kardeş kardeş. Ama arkadan da her türlü kötülüğü yapıyorsunuz.
Evet, karides suratlı orospu çocuğu bu videoyu böyle yorumlamış. Bakıyoruz bu adama neden soruşturma açılmış? Gizli bilgileri dışarıya sızdırdı iddiası. Hele ki ceza alıp almadığı bile belli değil. Kürtçe şarkı söylemesiyle alakası bile yok. Ki olamaz da zaten. Türkiye'de ırkçılık yapmak yasak. Anayasada Kürtlere karşı herhangi bir kanun yok. Varsa hep beraber tepki gösterelim fakat yok. Ama sen yalan yanlış bilgilerle Kürtleri kışkırttığın için biz de maalesef ki bunlara maruz kalıyoruz. Ulan sanki bu askeri önemsediğiniz var orospu evladı seni. Madem bu kadar bu askeri önemsiyorsunuz, neden bu askeri eline fırsat geçse şehit edecek olan PKK'yı bu kadar çok seviyorsunuz peki? Bana bunu açıklayabilir misin? PKK bu adam Kürt diye şehit etmeyecek mi bu adamı? Vurmayacak mı bu adamı? Nereden bilecek oğlum Kürt olduğunu? Analiz falan mı yapıyor? Hayır. Önüne gelen herkesi vuruyorlar. Seni görseler seni de vuracaklar. Yani sen de bunu destekliyorsun. Aferin orospu evladı. Elinize fırsat geçseydi eğer bu Kürt askerini gözünüzü kırpmadan şehit ederdiniz. Fakat biz bunu yapıyor muyuz? Hayır, bu bizim askerimiz. Ulan biz bu insanlara böyle bir şey yapmıyoruz. Tam tersine bu insanlar bize saldırıyor, hem de kendi ırklarına saldırıyorlar. Ama foşik olan biziz, sorun olanlar da biziz, öyle mi? Bırakın Allah aşkına. Bak tekrar söylüyorum. Bu videoyu izleyen Kürt kökenli insanlar. Varsa gerçekten bir sorun bana Discord'dan yazın. Hep beraber ses çıkarırız. Ama ses çıkarmak terörle olmaz. Ses çıkaralım derken ülkeyi bölemezsiniz. Böyle bir şey yok. Bu ses çıkarmak değildir. Bu orospu evlatlığıdır. Ulan şu dünyada maksimum 70 senelik yer kaplayacaksınız. 70 senenizi gerçekten böyle çöp mü etmek istiyorsunuz? Bütün gün Twitter'da Türklere sallayan, onu yapan, bunu yapan, hakaret eden, olmayan şeylerin hayalini kuran, yani bu mu? Bu mu gerçekten sizin tüm vasfınız? Türk devletinin şu anda sizlere karşı yaptığı bir ırkçılık varsa eğer bana kanıtlı bir şekilde atın, sesimizi duyuralım. Ben duyururum ulan, çok basit yani. Ama yok böyle bir şey, yok yani. Anayasada size karşı herhangi bir şey yok. Sizden daha fazla vergi alınmıyor, size daha fazla ceza kesilmiyor. Bunların hiçbiri olmuyorsa o ülkede bir ırkın sorunu yok demektir. Yani bu gibi şişko orospu evlatlarının yaptığı videoya sakın ve sakın inanmayın. Çünkü yaptığı tüm videolar sahte. Hepsi sahte. Hadi kanıtlayayım size. Video başlığı Fenerbahçe'nin Kürt düşmanlığı. Bakın Kürt düşmanlığı yazıyor. Videoya giriyoruz ve bakıyoruz. Evet, PKK'ya destek veren paylaşımlarının ortaya çıkmasının ardından sözleşmeyi feshetti. Ulan orospu çocuğu, bunun Kürt düşmanlığıyla alakası ne? Yapacağım videoyu sikeyim senin. Türk sembollerine saygı duyan Kürtler. Videoyu açmak bile istemiyorum. Bölücü terörist bir orospu çocuğu olduğun zaten bu videodan belli. Videoda yaptığı şey şu. Bakın siz Kürtsünüz, Türklere saygı duyamazsınız ha. Şöyle olur da böyle olur da. Ya siktir. Oğlum yaptığı her videoyu araştırın. Bakın lütfen araştırın ya. Bu çocuğun yaptığı videoların başlığını kopyalayın. İnternete yapıştırın, doğrusu çıkıyor zaten. Hepsi yalan. Bir tane gerçek yok. Bu ülkede Kürt sorunu yoktur. PKK sorunu vardır. Bu ülkede Kürt düşmanlığı yoktur. PKK düşmanlığı vardır. İkisini aynı şeymiş gibi lanse eden bu orospu evladına da sakın ola ki inanmayın. Benim diyeceklerim bu kadar. Zaten yeterince sinirimi bozdum ve bu arkadaşa şunu da söylemek istiyorum. Senin bütün bilgilerini aldım ve karakola gittim. İki yerde adresim var zaten. Birisi burada, birisini sen daha iyi biliyorsun. Buraya geldiğin an sen paket olacaksın. Bilgin olsun. Ha, İlla ki geleceksin çünkü aile fertlerinin bir kısmı burada. Ha diyorsan ki gelmem, sıkıntı yok, zaten Türkiye'ye girişin yasaklanacak. Ama seninle çok sağlam uğraşacağım, bunu bilmeni isterim. Gizlice girerim, beni bulamazlar diye düşünme.
Ben senin alttaki o varoş kokunu alırım.
Kapıyorum ben. Şişko piç seni. Sen siktir git. Kafasını siktim salağı.